Bilgi en büyük güç. Özellikle konu vajina gibi doğru bilinen yanlışların oldukça fazla olduğu bir alansa. Vajina kimine göre kokmaz, kimine göre akmaz, kimine göre esnemez veya kasılmaz. Bu gibi bilgilerin hepsi sizde stres ve utangaçlık yaratmaktan öte bir anlam taşımıyor. O yüzden gelin vajinamızı tanıyalım, iddialı olalım ve de ona hakim olalım. Ne dersiniz? Vajina sekiz on altı santim uzunluğunda kaslı bir yapı. Vajinanın kendisi rahim ağzını sarar ve vajina dışarıdan görünmez nokta. Vulva ise dışarıdan görülebilen kısım. Bakın burada da vulvayı dışarıdan göremiyorum. O yüzden bunu buraya koydum. Vulvada cinsel ilişkiye girdiğimiz açıklık, etrafını saran iç dudaklar, dış dudaklar, cinsel ilişkiye girdiğimiz yerin üst tarafında idrar yaptığımız kanal ve kadın orgazmının mabedi klitoris var. O yüzden şimdi bunları öğrendiysek vajina ile vulvayı ayırt edebilmek için lütfen bacakları kendinize çekerek oturun, elinize güzel bir ayna alın ve size bu anlattıklarımı kendi üzerinizde bakın. Kadınların birçoğu vajinal girişiyle orgazm olmaz. Freud hiç kusura bakmasın. Kadınların sadece yüzde on sekizi vajinal olarak orgazm olur. Kadınlar için orgazmın ana kilit noktası klitoristir. yüzde sekseninde bu şekilde orgazm olur. Yalnız bazı şanslı kadınlar hem vajinal hem de klitoral olarak orgazm olabilirler. G noktasını keşfettiğinizi düşünüyorsanız aslında keşfettiğiniz şey klitoristir. Popüler kültür yıllardır G noktasına takmış durumda. G noktası nerede diye vajinal duvarın birçok yerine baskı uygulayarak G noktasını anatomik olarak bulma peşindeler. Yapılan çalışmalar anatomik olarak bir G noktası olmadığını gösteriyor. Hatta bu çalışmaya katılan kadınlar da vajinal giriş ile sadece dörtte bir orgazm oluyor enteresan bir şekilde.
Hmm.
Eğer ki vajinal girişte belirli bölgelerde, özellikle ön duvar gibi orgazm olduğunuzu düşünüyorsanız ve uyarılıyorsanız G noktanızı değil klitorisinizi keşfetmiş olduğunuz anlamına gelir. Ona müteşekkir olabilirsiniz. Oldukça erojen olan peniste dört bin tane sinir ucu varken sizce klitoriste kaç tane var? İki katı, sekiz bin. Vajina sekiz on altı santim uzunluğunda, üç altı santim genişliğinde kaslı bir kanal. Vulva ise bunun dışarıdan görülebilen kısmı. Vajina bazı kadınlarda daha kaslı, daha gevşek olabilir. Ancak asıl fark eden, kadından kadına fark eden vulvadır. Vulvada dış dudak görüntüsü, iç dudak simetrisi, iç dudakların uzunluğu veya sarkıklığı, klitorisin üzerini şapka gibi örten hudonun varlığı veya vajinal girişin kendisi tamamıyla fark edebilir. Yani kadından kadına değişen şey vajina değil aslında vulvadır.
Doğumlar vajinayı kalıcı olarak genişletmez ancak bazı değişimler yapabilir. Özellikle vajinal doğumdan hemen sonra vulva ve vajende morarmalar, şişlikler görebilirsiniz. Ödemlenir gerçekten dokular. Ancak bir süre sonra bunların kendiliğinden geçtiğini görmeniz mümkün. Vajinal doğumlar tekrarladıkça vajinanın hiç doğum yapmamış kadınlara kıyasla biraz daha fark ettiğini görürsünüz. Bunu düzeltebilmek için öncelikle sıkı bir pelvik taban egzersizi ve spor disiplini öneriyoruz. Ancak klinikte gördüğümüz spor disiplinini tam sağlayamamış, yaşı ilerlemiş veya aileden gelen genetik faktörleri olan kadınlarda vajina gerçekten eski darlığına ulaşamayabiliyor ve bundan kaynaklı bir memnuniyetsizlik oluşuyor. İşte bu kadınlarda biz cerrahiler, vajinoplastiler öneriyoruz veya cerrahi dışı tedavi olarak da lazer denenebilir. Ah şükür vajina ve vulvayı ayırabilmişiz. Tüyler vulvanın bir parçası, yani dışarıdan görünen kısmı. Tüylerin biyolojik bir amacı var. Vulvayı nemli tutma özellikleri var. Cinsel ilişki sırasında tahrişe engel olur. Oranın nemli olması aynı zamanda cinsel uyarılmayı arttırır. Tıpkı gözümüzdeki kirpikler, burnumuzdaki kıllar gibi nemli tutarak patojenleri oraya hapseder ve de var olan bakteriyel çoğalmayı azaltabilirler. Özellikle cinsel ilişki sırasında kuru bir kayganlaştırıcı görevi görerek tahrişi de azaltırlar.